Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu işle birlikte arkadaşlar efsane video ile karşınızdayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brookhaven gizemler yapıyoruz. Zaten başlıklardan da görmüşsünüzdür. Başlığımızdan belli Brookhaven gizemler yapıyoruz. Başlıktan gördüğünüz gibi. İsterseniz arkadaşlar hemen ilk gizemimize geçelim. Hatta ilk gizemimize hem gizem hem de gizli hatta anlatacağız. Öyle bir şey olacak. Hatta bildiğiniz çok gizli anlatacağız. Şimdi ilk gizlimizi gösterelim abi. Şöyle gideceğiz. Evet arkadaşlar 35 hız yapalım. Arkadaşlar bu arada 40 abone olmuşuz yani iyi gidiyoruz. Sonra şuradan gidelim. Buraya da arkadaşlar pardon burası değil de ya. Diyoruz şuradan. Heh. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Neredeydi oraya? Burada mıydı? Ne? Burada bir gizli. İşte burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir tane gizli yerimiz var. Havada böyle uçan bir şeyimiz var. Ve buradan böyle gelince gördüğünüz gibi burası. İşte arkadaşlar bu Cleaners'ı yok oldu diyorduk ya biz. Aslında arkadaşlar Cleaners'ın altı duruyor. Hatta buradan da banka gidebiliyoruz. Zaten banktaki havalandırmada girsiniz bile bulursunuz yani. Şimdi burası biraz karmaşık bir yer arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şuradan geldiniz ya böyle. Karmaşık bilirsiniz buna bak. Bakın arkadaşlar buradan geldiniz bakın. İlk etap olarak buradan geldiniz. Şuradan gittiniz. Şuraya astınız ve buraya astınız bu kadar. Ya da arkadaşlar şuradaki buradan da gidebiliyorsunuz. Yani buradan da yapılabiliyor. Bunun yanı arkadaşlar şu buradan dümdüz gidiyorsunuz böyle buraya geliyorsunuz ve şuradan şuradan asıyorsunuz abi. Yani arkadaşlar burası neresi? Bank, yani bank olduğu için bankaya yakın bir yer olduğu için tabii ki de arkadaşlar böyle gönül rahatlığıyla yapılabiliyor. Şurada banka var işte. Burada arkadaşlar bu yukarıyı da halledemedi. Yani de burası işte Brox kahvenin üst katı olacak. Hala olmadı ama. Neyse arkadaşlar şöyle bir gidelim ya biz kaykayımızda. Şimdi arkadaşlar size ilk gizlerimizi gösterdik. Hatta bu gizliler bile tam sayılmaz, böyle değişik bir şey olmuş ya. Bu gizliler de sayılmaz ki. Şimdi arkadaşlar bu sefer gerçek bir gizliler. Arkadaşlar bakın bu sefer köfte değil abi. Bu sefer gerçek bir gizliler arkadaşlar. İşte şimdi hemen gidelim şöyle. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Hemen şöyle soru.
Bu arada öyle sokağa gidiyoruz. <laughs> Şurada atlayayım da. Arkadaşlar bu arada böyle parkur obby falan çekmek istiyorum arkadaşlar ben. Onlar için bol bol like beklerim sizden. Burada da bir şey yokmuş ama şuradan gideyim. Like olması bile yani çekeceğim. Ama arkadaşlar de yani like atın kolay bir şey yani. Şuradan gideyim. Evet arkadaşlar, bu akıl evinde efsane bir şeyler dönüyor. Şimdi arkadaşlar ben laptopumuzu elimize alırım. İşte şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar inanamayacağınız şeylerle karşılaşacaksınız yani. Hemen şuradan gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi de şuradan gidiyorum ve buradan arkadaşlar hemen buraya asıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu ya? Niye asılmıyor? Tamam, asıldı. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Burada arkadaşlar size buraya nasıl asacağınızı da göstereceğim. Burası böyle kapan bir abi. Kapan. Arkadaşlar şuraya görüyorsunuz ya şurada. Bakın şurada bir düğme vardı ya. Dur. Size onu göstereceğim. Durun şurada ışık tutayım hemen. Nerede abi? Göremiyorum da ben şu anda. Arkadaşlar bir evet tam şurada gördüğünüz gibi tam şu nokta duruyor. Onun üstüne basınca burası açılıyor. Yani basit yani arkadaşlar. Yani hiç sıkıntı olmuyor. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey şu. Laptopumuzu elimize alıyoruz. Buraya oturuyoruz. Ondan sonra şuraya oturuyoruz. Ondan sonra buraya oturuyoruz. Oturamadım pardon. Ondan sonra buraya oturmamız gerekiyor. Ya evet arkadaşlar. Ondan sonra buraya baktığımızda ta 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 gördüğünüz gibi burası yanmış durumda arkadaşlar. Ve buraya basıyorum. Ve abi şuraya dayanıyorum. Yok arkadaşlar, tam basamamışım. Tam basamadım abi, pardon. Arkadaşlar basamamışım tam da şöyle. Tıkladım. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Ama ondan sonra şuraya gidince arkadaşlar gizem başlıyor. Orada bir şey var arkadaşlar. Orada hissediyorum. Bir de tıkladım. He tamam. Arkadaşlar niye asılmıyor? Okey. Gördüğünüz gibi bir tane gizli yer ve burada gördüğünüz gibi laptopla bir sürü ilgili bir şeyler var. Bir koltuk var, bir laptop var. Size göstereyim. Burada böyle bir şey yazıyor. Ondan sonra arkadaşlar burada bir yazı yazıyor abi. Tamam durun, dürbünü çıkaralım bir. Nerede dürbün? Hemen dürbünümüzü çıkaralım arkadaşlar. Evet, çıkardık dürbünü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası. Bu arada sesi de kısayım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi işte böyle şey var yani ajansın şey var. Gerçi bu ajansın <laughs> şey değil ki. Bu Epi ajan arkadaşlar. Ondan sonra burada böyle yazıyor abi. Bunu da okuyalım. It's not fit. Komple sallıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar yani burada bir yazı yazıyor.
Yani bunun anlamını size öğreteceğim arkadaşlar ileriki zamanlarda. Hatta serverden bakarız arkadaşlar ama şuradan. Yani bir video onları serverde göstereceğim bunların hepsinin anlamını arkadaşlar, merak etmeyin. Diyor dondurma alanın anlamı hepsini göstereceğim yani. Siz hiç uğraşmayın, hemen şuradan gidelim. Ve yeniden buraya asalım. Hatta direkt ısınalım ya. Arkadaşlar yani çok güzel bir şey bulduk yani. Nesi bir yer ya? Orada bir yazı yazıyor. Tuhaf bir yer, bir şey yani arkadaşlar, yani bilmiyorum. Artı buralar böyle sıralanmış arkadaşlar. Bunun agentiyle bir alakası var. Biz bunu çözeceğiz arkadaşlar. Ondan dolayı siz de bize destek vermeyi unutmayın. Şöyle yerlere bakalım. Yuhu yuhu yuhu. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. Böyle arkadaşlar güzel bir şey işte. Yani bir gösterelim size de. Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi gidelim bir şöyle. Evet gidiyoruz. Arkadaşlar bu hastanede bir şey olacak. Buraya geliyoruz. Buradan. Arkadaşlar bakın şuradaki şey var ya işte. Bunu uzaktan basınca böyle içine gidiyoruz. Buna arkadaşlar hastane sitesine binip denerseniz ne oluyor? Bunu size göstereceğim arkadaşlar. Ama şu anda arkadaşlar oyunda yani hiçbir arkadaşım yok yani. Hiç kimse yok yani. Ondan dolayı yapamıyor. Ahmet yok mesela. Ahmet'in olması lazım arkadaşlar ancak. Ama olmadığı için gösteremeyeceğim. Ama size bir şey gösterebilirim onun yerine. Onun yerine bir şey gösterebilirim bisiklette. Şöyle bir bakalım bisiklete. Arkadaşlar bisikletle şimdi şey yapmayı deneyelim bir ya. Şuraya girmeyi deneyelim. Şuradan. Lan. Tamam. Şuraya atlayalım. Just diyelim. Hoppala. Tamam, gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar böyle bir şeyler yapabiliyoruz. Burada arkadaşlar ben size bir bak daha göstermek istiyorum. Bu bak nasıl baktır arkadaşlar? İlk önce baby soruyoruz. Bakın arkadaşlar baby sorduktan sonra bu hatta bir bak arkadaşlar size göstereceğim. Yine bu gelmişken buraya arkadaşlar şöyle göstereceğim. Neredeydi abi o? Heh, şu şeyi aldıktan sonra arkadaşlar yani bu bug'ı da göstermek istiyorum size. Ne yaptım ya? He tamam arkadaşlar. Neyse ki video kapanmamış. <laughs> Videoyu kapat tuşuna basmıştım. Şuradan arkadaşlar hemen bombamızı alıyoruz. Ve bombayı şöyle üstümüze koymaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet koyalım abi bombayı. İlk bomba su. İkinci bomba bu. Koyamıyorum. Arkadaşlar koyulmuyor ikinci bomba ne yazık ki. Bir tane daha koy. Arkadaşlar ikinci bombayı koyamadım ya, dur.
Evet, bir tane uğraştırdım. Hadi uçur bir. Hadi uçur bizi. Bunları herhalde patlatacağız arkadaşlar. Durun bir patlatalım. Şu an bir sürü bomba yapamıyorum, Allah Allah. Arkadaşlar üstüme üstüme koyacağım bomba da. Yapamıyorum. Durun şuradan. Avatarı yenileyip yapacak mısınız? Anladım. Yenile bir daha yap. Arkadaşlar hemen şöyle koydum. İşe yaramadı bu. Yenileyip bir daha yapıyorum arkadaşlar. Koydum. Yaptım bir daha. Arkadaşlar yok, bunu yenilemem lazım. Bir daha koydum. Ondan sonra bir daha koydum. Böyle böyle koyuyoruz arkadaşlar. Yani devam ettikçe ediyoruz. Size bir bak gösteriyorum şu anda. Tabii yapabilirsek. Bayağı zor arkadaşlar şuradan. Hadi abi. Evet tamam, oluyor galiba. Yok ya, olmuyor. Böyle böyle arkadaşlar bomba koymamız gerekiyor. Şuradan. Heh, yapamıyorum ya. Arkadaşlar yapamıyorum, inanılmaz. Bunu bakılan videomuza göstersek daha iyi olur ya. Şuradan. Arkadaşlar siz şu anda da bug'ı anlamadınız bile. Başka şeyler de yapmamız gerekiyor. Şuradan. Hadi abi. Hadi hadi. Hadi hadi bizi uçur. Arkadaşlar bizi uçur diyorum ya. Dur şuradan. Bizi uçur deyince belki bakımız işe yarar, bir şey olacak arkadaşlar. Ama biz onu yapamayız. Bir üstümüze koyalım, belki o zaman olur. Yürü git be adam. Adam yürü git. Kafana atalım he bombalara. Arkadaşlar şuraya bir tane daha koyayım. Heh. Şöyle tam şöyle hadi abi şöyle bir daha. Bir daha bir daha oraya gidebilsem. Gidemiyorum. Evet şuradan. Yapamamaya çalışıyorum bakın. Şunun üstüne sıkmam gerekiyor benim. Bundan bir tane bombanın üstüne sıkacağım. Arkadaşlar sıkamadım. Hemen bir daha şöyle koyamıyorum. Okey. Yapmaya çalışıyorum bir saattir. Şuradan bir daha sil yap. Arkadaşlar eninde sonunda olacak. Yok olamayacak galiba. Şimdi gidiyoruz bir daha koyuyoruz. Yok arkadaşlar ya. Ben umudu kestim. Şuradan. Oluyor galiba şu anda. Böyle dönüyor, bir şey oluyor da. Bakın bozuldu gördüğünüz gibi yine. Bakın arkadaşlar bombanın yok olmaması gerekiyor ama biz yapamadık. Arkadaşlar. Şunları bir kapayalım. Kapayalım da kapayalım. Tamam. Arkadaşlar zaten Ahmet'le eskiden de birkaç bak göstermiştik hatta. Biz bunları devam ettirmeyi istiyorsanız like atın. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Bence siz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar. Bye.